Doğum kontrol kullanan kadınlara diğer güncel bir sorun uzun süre kullanım gerektirdiği için acaba doğum kontrol hapları pahalı mı ülkemizde dünya ile karşılaştırdığımız zaman? Aslında Avrupa ile ve dünya ile karşılaştırdığımız zaman doğum kontrol hapları ülkemizde oldukça ucuzdur. Çünkü e, bizim hem para birimimizde hem de Sağlık Bakanlığı'nın verdiği kriterlerde doğum kontrol hapları her zaman Avrupa'nın en ucuz birkaç ülkesinden biriyiz şu anda. Ama önemli olan burada fiyattan ziyade doğum kontrol kullanmazsak kadının karşılaşacağı tehlikelerdir. Doğum kontrol kullanmazsanız, eğer gebe kalırsanız yapacağınız işlem ya gebeliğin devamıdır, bu da istenmeyen bir gebeliğin tüm maddi ve manevi yükümlü demektir. Veya kürtaj yapacaksınız demektir. Yani e, 10. haftaya kadar yasal olarak bebeği aldıracaksınızdır. Bu da aynı zamanda kadına gerek maddi gerek manevi doğum kontrol apı bağlı maddi külfetten çok daha fazla külfet sağlayacaktır. Çok daha fazla yükümlülük sağlayacaktır. Bu yüzden de zarar kar dengesine baktığımız zaman doğum kontrol apının kullanımına bağlı fiyat dengesi oldukça makuldür.